Sevgilinizle şöyle güzel bir film gecesi yapmak, kulağa ne kadar harika gelse de o mükemmel filmi bulma kısmı bazen gerçekten zorlayıcı olabiliyor, değil mi? İşte bugün Düğüm.com'un hazırladığı harika bir rehbere göz atacağız ve bu tatlı seçimi nasıl keyifli bir maceraya dönüştürebileceğimize bakacağız.
Ah, işte o meşhur cümle. Filmi sen seç. Ne kadar masum bir teklif gibi dursa da o an bütün sorumluluk omuzlarınıza biner, ortam hazır, atıştırmalıklar tamam ama ekranda ne dönecek? İşte bu soru en güzel akşamları bile bir anda hafif bir strese sokabiliyor.
Ama durun bir dakika. Belki de bu kararsızlık anı aslında kötü bir şey değildir. Belki de bu, o geceyi daha da özel kılacak harika bir yolculuğun sadece ilk adımıdır. Ne de olsa bazen doğru filmi arama süreci filmin kendisi kadar güzel bir anıya dönüşebilir.
Peki size bir önerim var. O sonsuz film platformlarında saatlerce aşağı kaydırıp kaybolmak yerine bir anlığına durup kendimize şunu sorsak, biz bu akşam ne hissetmek istiyoruz? İşte bu sorunun cevabı, inanın bana, o mükemmel filmi bulmanın en kısa yolu.
Hadi o zaman dalalım seçeneklere. İlk durağımız böyle kalbinizi yerinden oynatacak, zamana meydan okuyan destansı aşklar ve tabii ki o büyülü, adeta kaderin bir oyunu gibi hissettiren tesadüfi karşılaşmalar. Eğer bu akşam modunuz aşk her şeye değer ise doğru kategoriye geldiniz demektir.
Ve tabii ki bu kategorinin tartışmasız kralı Not Defteri. Yani bu filmi duymayan kalmamıştır herhalde ama işin güzel yanı kaç kere izlerseniz izleyin her seferinde aynı etkiyi yaratmayı başarıyor. Gerçek bir klasik.
İşte özet bu kadar net aslında. Savaş giriyor araya, yıllar geçiyor, sosyal statüler farklı ama o aşk bir an bile sönmüyor. Bu film sadece romantik bir hikaye değil, aynı zamanda harika bir sohbet başlatıcı. Biz birbirimiz için ne kadar ileri giderdik sorusunu sorduruyor. O gerçek aşk ölmez hissini iliklerinize kadar yaşamak istiyorsanız seçiminiz belli.
Sırada zamanın kendisinin başrolde olduğu bir hikaye var, Bir Gün. Yavaş yavaş demlenen, yıllara yayılan bir aşk. Bu film eminim birçok çifte kendi ilişkilerinin ilk günlerini, o arkadaşlıkla aşk arasındaki tatlı belirsizliği hatırlatacaktır. Hani o meşhur doğru zamanlama meselesi var ya, işte film tam olarak bunun üzerine kurulu. Düşünebiliyor musunuz? 20 yıl boyunca her sene sadece ve sadece tek bir gün buluşuyorlar. İşte filmin bütün sihri bu bekleyişte, bu sabırda gizli. Bu kadar yavaş ilerleyen ama bir o kadar da güçlü bir bağ. Acaba o büyük aşk aslında hep yanı başımızda duran ama bizim bir türlü göremediğimiz bir şey mi? Film size bu soruyu kesinlikle sorduracak.
Ve geldik benim şahsi favorilerimden birine, belki de sinema tarihinin en samimi, en gerçek tesadüfen tanışma hikayesi Gün Doğmadan. Eğer siz de anlık kararların büyüsüne ve iyi bir sohbetin her şeyi değiştirebileceğine inananlardansanız bu film tam sizlik.
İki yabancı, bir tren ve Viyana'da inmek gibi ani bir karar. Sadece 14 saatleri var.
Kocaman bir film sadece bu 14 saate sığıyor ve tamamen diyalog üzerine kurulu. O iki insanın arasındaki çekim, o kimya inanılmaz. Bu film size bir gecenin bazen bir ömre nasıl bedel olabileceğini gösteriyor. Ama küçük bir uyarı. Filmden sonra telefonları kapatıp sabaha kadar konuşma isteğiyle dolabilirsiniz. Benden söylemesi. Evet, şimdi biraz vites yükseltelim mi? Klasik romantizmi bir kenara bırakıp böyle daha nevi şahsına münhasır, daha sıra dışı, daha acayip aşk hikayelerine yelken açıyoruz. Eğer bize artık farklı bir şeyler lazım diyorsanız bu bölümdeki filmler tam bir can suyu olacak.
Ve karşınızda Paris'in o rengarenk masalsı sokaklarından çıkıp gelmiş Amélie. Yani bu film sadece bir film değil, adeta bir görsel şölen, bir mutluluk hapı. Evet, içinde bir aşk hikayesi var ama aslında çok daha fazlası. Amelie'nin olayı şu aslında, etrafındaki herkesin hayatını güzelleştirmek için minik minik oyunlar oynuyor, sihirli dokunuşlar yapıyor ama sıra kendine gelince bir türlü o adımı atamıyor. Bu filmi izlerken eminim aklınıza şu gelecek: biz birbirimizin hayatına böyle küçük tatlı sürprizler yapıyor muyuz? İlişkinize biraz oyun, biraz sihir katmak için harika bir ilham kaynağı.
Peki aşk sizin için ne demek? Belki de büyük, cüretkar bir oyun. Eğer öyleyse ve bu oyunun sınırlarını zorlamayı seviyorsanız, Cesaretin Var mı Aşka tam size göre bir film. Özellikle aralarında tatlı bir rekabet, sürekli bir şakalaşma olan çiftler bu filme bayılacak eminim.
Her şey çocukken var mısın diye sorulan basit bir cesaret oyunuyla başlıyor. Ama o oyun hiç bitmiyor. Büyüyorlar, yetişkin oluyorlar ve oyun da onlarla birlikte büyüyor, tehlikeli bir hal alıyor. Artık oyun nerede bitiyor, gerçek aşk nerede başlıyor, o çizgi tamamen kayboluyor. Bu film aslında seni seviyorum demenin en çılgın, en tutkulu ve bazen en tehlikeli yollarını gösteriyor.
Geldik son kategorimize. Bu biraz beyin yakan cinsten. Hem güldürüyor, hem romantik ama bir yandan da zihninizi kurcalayan bir eğer sorusuyla geliyor. Hani o ya şöyle olsaydı diye başlayan filmler vardır ya, işte tam onlardan bahsedeceğiz şimdi. Burada 3 tane filmimiz var. Üçü de hafıza temasını bambaşka şekillerde ele alıyor. Bir yanda Sil Baştan var. Acı çektikten sonra tüm anıları sildirmek mümkün olsaydı ne olurdu diyor. Birini hafızanızdan silebilirsiniz. Peki ya kalbinizden? Ağır bir soru. Sonra 50 İlk Öpücük var. Çok daha eğlenceli bir yerden yaklaşıyor. Sevdiğiniz kadın her sabah sizi unutsa ona her gün ama her gün yeniden kendinizi aşık edebilir miydiniz? Ve bir de yerli yapımımız Bir Küçük Eylül Meselesi var. Bu sefer tam tersi. Bir kadın son bir ayını unutuyor ve bir adam çıkıp biz o bir ayda aşık olduk diyor. Tanımadığınızı sandığınız ama aslında sizi çok iyi tanıyan birine yeniden aşık olabilir misiniz? Gördüğünüz gibi üçü de birbirinden ilginç sorularla geliyor.
Evet, ne dersiniz? Farklı farklı duygulara, bambaşka hikayelere dokunduk birlikte. Şimdi top sizde. Bu akşamki ruh haliniz hangisine daha yakın? Partnerinizle birlikte hangi dünyaya konuk olmak istersiniz? İşte şimdi karar anı. Şöyle bir özet geçelim. Bu gece modunuz kader ağlarını ördü dedirten, gözlerinizden yaşlar getirecek büyük bir aşk mı? Yoksa yüzünüzde kocaman bir gülümsemeyle izleyeceğiniz, ne kadar da tatlılar diyeceğiniz sıra dışı bir macera mı? Ya da belki hadi hem gülelim hem de üzerine biraz düşünelim dediğiniz zeki bir konsepti olan bir film mi arıyorsunuz? Unutmamanız gereken bir şey var. O akşam seçeceğiniz film sadece ekranda dönen bir görüntü olmayacak. O, sizin ortak anı defterinize ekleyeceğiniz yepyeni bir sayfa olacak. O yüzden tüm bu harika filmlerin anlattığı onca hikayeyi bir kenara bırakın ve kendinize sorun. Bu akşam sizin hikayeniz hangisi olacak? Şimdiden iyi seyirler.